Merhaba arkadaşlar, ben Umit Kirenci. Tasarım ve Mühendislik kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir video ile karşınızdayım. Tam tamına iki bin abone barajını geçmiş bulunmaktayız. Bu videoyu çekmeden önce bin abone özel videomu izledim. O zaman çok heyecanlıydım. Aynı benzer şekilde iki bin abone videosu için de çok heyecanlıyım. Katkıda bulundukça daha çok mutlu oluyorum. Kitle büyüdükçe daha çok mutlu oluyorum. Ve artık yavaş yavaş geri dönüş de almaya başladım. Yani bu videoları izleyenlerden, kanalı takip eden arkadaşlarımızdan hem sektörde hem sektör harici geri dönüşler alıyor olmak da beni bambaşka seviyeye götürüyor. Beni iki bin aboneye getiren, sabırla izleyen, takip eden siz değerli takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerimin çoğu kanala abone olmayanlar. Lütfen arkadaşlar abone butonuna tıklayarak abone olup bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. İnşallah bundan sonraki hedefimiz beş bin. beş bin abone olduğunda da böyle özel bir video ile karşınızda olurum. Şimdi iki bin aboneye özel için siz değerli takipçilerime hazırladığım uygulamadan bahsetmek istiyorum. Takip edenler bilecektir. Benim uzmanlık alanlarımdan biri geometrik boyutlandırma ve toleranslandırma konusu arkadaşlar. Bunu işimde çok kullanıyorum. Sürekli kendim bu konuda geliştiriyorum. Hatta kanalımda da bu konuyla alakalı ara ara paylaşımlarda bulunuyorum. En son e, nerede kullanılır diye bir video çekmiştim. O da çok güzel bir video. Kesinlikle yukarıya linkini bırakıyorum. İzlemeyenler e, oradan izleyip e, konu hakkında bilgi sahibi olabilirler. Kanalın amaçlarından biri de arkadaşlar katma değer yaratmak. Katma değer yaratmak nasıl oluyor? Bizim ülkemiz için bence yurt dışından ülkeye dolar sokmaktır. Peki bir diğer kazanç yöntemlerinden biri ne? Tasarruf etmektir arkadaşlar. Yani doğru tasarrufla çok ciddi kazançlar, yani kaynakların doğru kullanımıyla ciddi kazançlar da elde edebiliriz. Ben gerek işimde gerek sektörden arkadaşlarımla konuşurken başlangıçtan bitişe tek seferde doğru tasarım felsefesini çok önemsiyorum ve bunu bir şekilde işime de adapte etmeye çalışıyorum. Teknik resmi doğru hazırlamakta bizim işimizin en kritik adımlarından biri. O teknik resmin yanlış hazırlanıp gidip gelmesi, zaman kaybı, iş gücü kaybı, yanlış üretimler çok ciddi maliyetlere sebep olabiliyor. Bizim de ürün tasarımında bir kritik ayak da montaj. Montaj için tasarlanan parçaların birbiriyle uyum halinde çalışması ve doğru takılabilmesi. Geometrik boyutlandırma ve toleranslandırma da bu montaj için yöntem var. Bunu ben eğitimlerde, konularımda anlatıyorum. Sizler de zaten çeşitli kaynaklarda bunları bulabilirsiniz aslında. Bunlar internette açık kaynaklar ama bunları paylaşarak sizlere de ulaştırmaya çalışıyorum. Siz değerli takipçilerimiz için iki bin aboneye özel yaptığımız program geometrik boyutlandırma ve toleranslandırmanın konularından biri olan cıvata delik toleransının belirlenmesiyle alakalı bir araç. Bu araç ne işe yarıyor?
Biz e, ürün geliştirmede ya da bir ürünü işte ortaya çıkarırken tabii ki birçok parçadan meydana geliyor ve bu parçaların birbiriyle uyumlu şekilde bağlanması lazım. Biz de sökülebilir bağlantı elemanlarından civatayı çok kullanıyoruz ve civatanın bağlantısını üç farklı şekilde yapıyoruz. Birincisi şöyle olabiliyor. Sabit bir yer var, üzerinde diş var. Oraya parçayı takıp civatayla sıkıp sabitleyebiliyoruz. Veya iki parça yüzer vaziyette, onların içinde delik var civatanın geçeceği kadar ve o civatayı geçirip arkasından somunla sıkabiliyoruz. Veya saplama dediğimiz de bir yerde diş var. Oraya saplama dediğimiz elemanı takıp üzerine parçayı geçirip somunla sıkabiliyoruz. Uzun cıvata bağlantısı kullanabiliyoruz saplama yerine. Bu üç temel metotla birçok parçayı aslında birleştirebiliyoruz. Bu program size farklı parçaların delik çapından delik konum toleransına, e, diş boyutundan dişin konum toleransına kadar yardımcı olan bir program. Yani teknik resimde siz toleransı veya çapı belirlerken neye göre veriyorsunuz, nasıl hesaplıyorsunuz? Size bu konuda yardımcı olan, belirlediğiniz değerleri kontrol etmenizi sağlayan bir program. Şimdi programı nasıl yükleyeceğinize geçeyim ve program üzerinden detayları konuşalım. Başlangıçta sadece Google Play Store'u yükledik arkadaşlar. İlerleyen zamanda e, iOS versiyonu da çıkacak. Aslında bunu yapmamız kolay ama e, Apple geliştiricileri için e, ciddi bir maliyet istiyor. Onu karşılamak altyapı hazırlıyoruz. Belki de sizlerin de desteğiyle iOS platformuna da hazırlayabileceğiz. Şimdi Play Store'dan arama satırına montaj yazıp aratıyorum. Burada siz göremeyebilirsiniz ama yeniye tıklamanızı ben tavsiye ediyorum. Burada G D and T'de montaj kontrolü diye bir program göreceksiniz. Yükle diyorum. Evet, program yüklendi. Simgesi de geldi burada. Tıklıyorum. Şimdi az önce bahsettiğim gibi üç tane modülü var ve bu bizim montajda kullandığımız en çok birleştirme metotları. Şimdi sabit cıvatayla başlıyorum. Arayüzümüz bu şekilde. Bizden iki tane bilinmeyen istiyor. Bir kere öncelikle cıvatayı seçmeliyiz. Cıvatamın konum toleransını yazıyorum. sıfır nokta beş dedim. Ee, eğer arada kalırsanız arkadaşlar her zaman diş açılan yerin konum toleransını daha yüksek girin. Delik toleransına göre yüksek girmenizi ben tavsiye ediyorum. Şimdi başlangıç için ben dokuz milimetre delik çapı öngörüyorum. Toleranslarına da işte artı eksi şeklinde giriyorum. Artı eksi sıfır nokta iki milimetre şeklinde ve konum toleransına da sıfır nokta üç afaki giriyorum. Veya siz elinizdeki örneklere göre girebilirsiniz. Şimdi hesapla dediğimde montaj durumu uygundur şeklinde aşağıda bana montaj durumunu belirtmiş oluyor. Daha küçük bir çap için deneyeyim. Mesela ne diyecek bana? Bakın şimdi de montaj durumu uygun değil şeklinde uyarıda bulundu. Yani benim toleranslarla oynamam lazım veya delik çapını büyütmem lazım. Yüzer cıvataya geçtiğimizde bu sefer iki tane delik olduğu için deliklerin çaplarını, çap toleranslarını ve konum toleransını benden istiyor. Bunun için mesela metrik on için bir e, Örnek yapayım ben. İşte birincinin on nokta iki olsun. Konum toleransına sıfır nokta bir, sıfır nokta bir olsun. E, çap toleransı sıfır nokta bir olsun. Konum toleransına da sıfır nokta üç girdim diyelim. Mesela diğer parça benim dışarıdan aldığım bir parça olsun. Ben e, karar vermiyorum buna. O yüzden kendi deliğimin ne olacağını e, işte hesaplamaya çalışıyorum. Böyle bir senaryo için bakalım montaj durumu nasıl oluyor. Montaj durumu uygun değil dedi. Benim burada yapabileceğim ne var? Ya delik çapını büyütmem lazım ya da toleransları daha hassas hale getirmem lazım. Burada hangisi bizim için uygulanabilirse onu tercih edip orada doğru değeri veya işte arttırabileceğimiz seviyeye getirip montaj durumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Diğer modülde kalın parça modülü arkadaşlar. Bu kalın parça modülü başta söylediğim gibi saplama tarzı uygulamalarda kullandığımız bir modül veya uzun cıvata boylarında, uzun dediğimde seksen ve üzeri doksan, yüz milimetre, yüz yirmi milimetre cıvata boylarında kullandığımız modül. Buraya ilk kısımda delik olan parça, ikinci kısımda ise saplama ve cıvataya taktığımız yerin özelliklerini bizden girmemizi istiyor. Bu sefer iki farklı parametre hesaba katılıyor. Bir tanesi montaj yapacağımız parçanın kalınlığı, diğeri de dişin geçeceği yerdeki diş açılan mesafenin uzunluğu. Bunları girmemiz gerekiyor farklı olarak az önceki hesaplarda. Şimdi mesela ben delik çapını mesela metrikon cıvata için bir uygulama yapalım. Delik çapını on üç girdim. Çap toleransına giriyorum. Konum toleransını girdim. Diş açılan yerdeki konum toleransına giriyorum. Parça kalınlığı yüz milimetre olsun. Diş açılan mesafede on altı milimetre diş açmış olayım. Hesapla diyorum. Evet. Montaj uygundur dedi. Tabi on üç milimetre çapı büyük gelebilir on milimetrelik cıvataya. Bunun bir parametresi var aslında dikkat edilmesi gereken. Hangisi sizin için önemsizse veya hangisini değiştirebiliyorsanız buradan belki delik çapını küçültmeniz gerekebilir mesela. Elinizde takım olmayabilir. Taktığınız bağlantı elemanı ona uygun olmayabilir. Buradan parametreleri değiştirerek montajın uygun olup olmadığını denetleyebilirsiniz. Sizler de buna destek olmak isterseniz, programı faydalı buluyorsanız, işinize katkı sağlıyorsa videoda süper teşekkür kısmından satın alma yapıp bana destek olabilirsiniz. Umarım sizler için de faydalı olur. Amacımız katma değer yaratmak. Bu şekilde bir teknik resim gidip gelmesini azaltabiliyorsak, tek seferde daha doğru parça tasarımına gidebiliyorsak, hatasız prototip üretimine gidebiliyorsak ne mutlu. Onlarca kişi bu videoyu izliyor. Küçük küçük tasarruflar yekünde ciddi bir kazanç bize sağlamış olacak. Amacımız dediğim gibi katma değer yaratmak. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kullanırsınız. Lütfen yorumlar kısmında değerlendirmenizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bugüne kadar desteğini esirgemeyen siz değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.